Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle bakın, e, renkleri çok keskin olan bir renkli, çok keskin renkli bir yazmam var. Evet, böyle videoda gördüğünüz gibi canlı renkler arkadaşlar. Bunlara uydurduğum iplerimi de göstermek istiyorum. iki numarayla tığlamasını ve çimenini yapacağım. E, altı yüz kırk altı altın başak kırmızıyı buradaki kırmızıya uydurdum. E, dört yüz on numara hardaldan daha koyu sarıyı da buraya uydurdum. yüz yirmi üç saks mavisini mavi çiçeğime uydurdum. Bu altın başak değil ama sanırım altın başaktaki numarasını yazmışımdır. seksen yedi numara aynıyı altın başakta bulabilirsiniz. Bunu da buraya uydurdum arkadaşlar. Evet, yirmi bir numarada tığ kullanacağım. yirmi iki numara ve yirmi numarada kullanabilirsiniz. Bunun haricinde şöyle kırmızı paket halka serum kullanacağım. Mavi paket de var ama ben kırmızı kullanacağım. Çünkü e, maviyi kullanırsam içini dolduramam. Oyamdan şu plastikler görünür. Ama kırmızıyı tam doldururum diye düşünüyorum. E, böyle. Şimdi makasım ve çakmağım var. Bunları söylemeye gerek yok. Yazmam Cenk marka. Şöyle göstermem gerekirse. Tığlamam da iki zincirle bu yazmayı hala tığlıyorum. Yeni başladım, bitirmedim arkadaşlar daha. Şöyle tığlarken de sizin için bir video çekmek istedim. Tığlamayı da şöyle kısaca göstereyim bakın. İki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim tığ battı videoma ulaşabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitleyerek oyama başlıyorum. Bir defa doladım bakın. Trabzan yaparak başlayacağız oyamıza. Bir defa doladım, yazmamı aldım, ön yüzündeyim. Tığ battımın altından giriyorum. Tığ battımın altından girdim ve buraya iki, iki seferde çıktım. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim bakın. Şimdi bu trabzanımın etrafından dolanıp kapattım. Bir zincir çektim araya, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Bir trabzan yaptım ve bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım, sıradakine batıyorum.
Bakın bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Bu şekilde e, aralarda yedi tane yapacağım. Başta isterseniz üç tane, beş tane, yedi tane yapabilirsiniz. Ama aralardaki sayınız aynı olsun arkadaşlar. Evet, bunu da yapıp çiçekli e, yapraklı kısma geçmek istiyorum. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum burada. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz orta boy olsun. Bakın böyle ne çok büyük ne de çok küçük. Şöyle tuttuğunuzda iki tığ battı uzunluğunda olursa güzel olur. Evet, şimdi bir tane minik halkalardan alıyorum. Tığıma geçirdim bakın. İki tane sık iğne yapacağım. Bir, iki. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak çıktım. Şimdi iki defa doladım. Bu işlemi üç defa yapacağız. iki, iki, iki alarak çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki alarak çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki defa çıktım. Fark ettiyseniz üç defa yaptık arkadaşlar. Toplamda beş tane trabzanımız oldu. beş zincir çektim. Son iki trabzanın arasından girdim. Son trabzanımı kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içine girdim. Bakın yine kapattım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama girdim. beş zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki defa doladım. üç seferde çıktım. iki defa doladım. üç seferde çıktım. Son kez iki defa doladım. üç seferde çıktım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan giriyorum.
Aradan girdim. Kapattım. beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Başta iki tane sık iğne yapmıştık. Sonda da iki tane sık iğne yaparak ve bir zincir çekerek yaprak kısmını tamamlıyoruz. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümceğimizi de yapıyoruz. Sonrasında tığıma bir defa doladım. Aşağıdan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına giriyorum ve buraya, evet yapamadım. Sürekli e, netliğimin kaybolduğunun farkındasınızdır arkadaşlar. Evet, şöyle burayı bir daha göstereceğim size. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına giriyorum ve buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Araya bir zincir. Tekrardan bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Aradan giriyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde yedi tane ara vereceğiz. Böyle devam ediyor. yedi tane ara verdikten sonra tekrardan böyle, e, örümceğimizi yapıyoruz. Yapraklı kısmı oluşturuyoruz. Tekrardan örümcekle yedi tane daha böyle tomurcuklu trabzan yapıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Oyamızın alt kısmı böyleydi. Ben bunu ütüledim daha güzel görünsün diye. Bakın bu şekilde yazmanızın dört kenarını gideceksiniz. Sonrasında üst kısmı da şöyle bir tane yaptım. Bakın böyle fıstıklı olacak. Bence çok kibar bir model. Hemen ben şimdi bu ikincinin çiçeğini de sizinle yapacağım. Sonrasında diğerlerini kamera arkasında yaparım inşallah. Ütüleyip size göstereceğim. Evet, hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ipimi tığıma sabitledim ve yazmamın ön yüzündeyim. Burada yapmış olduğumuz, olduğumuz beş zincirlik yuvadan girdim. Ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şimdi zincirimi orta parmağımın üzerine koydum. İlmeğimi çok hafiften uzattım. Zincirimin altından giriyorum, ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum aynı hizaya. İki tane oldular.
üç tane oldular. Bu şekilde tığımda ilmekler biriktiriyorum arkadaşlar. Bakın dört oldular. Şu ipi de iç tarafa saklayacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yeterli. Bakın on altı tane tığımda ilmek topladım. Tığıma doluyorum. Hepsini birden tığımdan çıkardım bakın. Tekrardan beş zincirlik yuvamı batıyorum ve kapatıyorum bakın. Şimdi tekrardan dokuz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bakın altından giriyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. iki oldular. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir güzel olmadı. Bir daha yapıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hepsini birden tığımdan çıkardım. Aynı yuvamın içine kapatıyorum bakın. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Hızlı bir şekilde aynı işlemi buraya da yapıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek yaptım. Hepsini tığımdan çıkardım.
Aynı yere girdim. Bakın kapattım. Bir zincir çektim ve burada kesiyorum. Sonra da elimle düzelteceğim. Şöyle bakın. Hepsini bir düzeltiyorum. Evet, şöyle düzelteyim. Ee, tabii ki bu ütüsüz hali ve ipinin temizlenmemiş hali. Bu da aynı şekilde. Şimdi diğerlerini yapıp göstermek istiyorum. İkisi de aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Evet, diğerlerini de kamera arkasında yapacağım. Video çok fazla uzun olmasın. Zaten bunu yaptıysanız diğerlerini de muhtemelen yaparsınız. Hemen şimdi diğerlerini yapıp ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Şöyle önce uzaktan göstereyim size. E, aralığı konusunda e, yedi tane sıkı oluyor. Ama şöyle söyleyeyim. Güzel bir oya yapmak istiyorsanız yedi tane ara bence ideal. Ama e, ben çok sıkıya gelemem, e, sıkılırım derseniz de on tane, on iki tane de ara verebilirsiniz. Ama bu kadar şık durur mu bilmiyorum. Böyle çok güzel oldu. Hemen şimdi bir de yakından göstereyim size. Bakın çok güzel gerçekten. Ee, belki bu yazmaya, bu oyayı devam ederim diye düşünüyorum. Bilemedim. Çok yakıştı. Zaten fıstıklı oyaları çok seviyorum. Renkler de yazmaya tam uydu diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bitirirsem yine sizinle paylaşırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.